Bazı zamanlarda yüksek olur, bazen düşer. Yani bu mutlak bir düşüş mü ya da mutlak bir yükseklik mi? Neden herkesin mesela özgüveni aynı olmak zorunda? Herkesin geldiği aile, iç dinamikleri, yeterlilik, yetersizlik durumları, bilişsel kapasiteleri, zeka, muhakeme, analitik yetenekleri aynı mı ki herkesten aynı özgüveni bekliyoruz? Özgüven gerçekçi temellere dayanacak. Sen herkese eşit özgüveni nasıl veriyorsun? Herkesin altyapısı eşit mi ki aynı özgüven çizgisinde onları buluşturmaya kalkıyorsun gibi örnek. Dolayısıyla arkadaşlar saygı duyacağız. Korkum var, saygı duyuyorum. Kaygım var, saygı duyuyorum. Kendimize, ruhumuza ve psikolojimize saygı duymayı artık öğrenmeliyiz. Saygı varsa huzur vardır, barış vardır, esenlik vardır. Saygı yoksa çatışma vardır, kavga vardır, kaos vardır, sorun vardır. Toplumdaki kavga nereden çıkar? İç kavga saygısızlıktan. O onun giyimine sataşır, o onun bilmem yaşam tarzına müdahale eder. Saygı yoktur, çatışma çıkar. Bu da böyle. Duyguna karış, çatışma çıkıyor. Kaygına müdahale et, çatışma çıkıyor. Düşüncene müdahale etmeye kalkıyorsun, çatışma çıkıyor. Aslında beynimiz bize karşı direniyor. Yani benim işime karışma diyor. Takıntı nedir? Düşüncemize saygı duymama neticesinde ortaya çıkan bir çatışma. Beyin diyor ki benim işime karışma diyor. Sana ne diyor? Ben beynim diyor. Buraya her türlü düşünce gelir diyor. Sana ne diyor? Niye anlam yüklüyorsun bana diyor. Niye olumlu düşünce, olumsuz düşünce, saçma düşünce diyerek bana karışıyorsun diyor. Sen işine bak diyor. Ruhumuz diyor sana ne kardeşim diyor. Ben diyor şu an kaygı duygusu yaşıyorum diyor. Sana ne diyor adına anksiyete koyuyorsun, benimle boğuşuyorsun. Beni çözmeye bilmem benden kurtulmaya kalkıyorsun diyor. İşine baksana diyor. Senin işin gücün yok mu diyor. Bakın duygularımıza ve düşüncelerimize saygı duymadığımız zaman ruhsal çatışma başlıyor. Psikolojik problemlerin altında biraz da bu var. Saygısızlığın sebep olduğu ruhsal çatışma.